Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Hepazec 200 mg film tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Hepazec 12 adet film kaplı tablet içeren blister ambalajlarda takdim edilmektedir. Tabletler pembe renkli, yuvarlak şekilli, bikonveks yüzlü, çentiksiz şekildedir. Blister ambalajlarda 12 film kaplı tablet formu mevcuttur. Her bir film tablet 200 mg rifaksimin içerir. Hepazec antibiyotikler olarak adlandırılan ilaç grubunda yer alır ve bağırsakta etkili antimikrobiyal bir ajan olarak kullanılan rifaksimin içerir. Şiddetli mide-bağırsak enfeksiyonlarında turist ishali yani yetişkinlerde rastlanılan kanlı dışkı veya ateşin görülmediği son 24 saat içinde 8 veya 8'den fazla biçimsiz dışkının görüldüğü bir hastalık durumunda kandaki amonyak ve bileşimlerinin miktarı arttığı zaman kullanılan ilacın etkisini artırmak amacıyla ve diyare baskın irritabl bağırsak sendromu tedavisinde kullanılır. 18 yaş altı çocuklarda kullanılması önerilmez. Hepazec tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Hepazec'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer rifaksimin, diğer rifaksiminlere, benzer tipteki antibiyotiklere ya da ilacın belirtilen bileşimindeki yardımcı maddelerden herhangi birisine aşırı duyarlılığınız varsa, ateşiniz varsa, son 24 saat içinde 8 veya 8'den fazla biçimsiz dışkınız olduysa, kabızlık, kanlı dışkı, bağırsak tıkanması nedeniyle karın ağrısı ve kusma şikayetleriniz varsa, bağırsak tıkanıklığı hastalığınız varsa. Hepazec'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer tedavi boyunca belirtilerinizde kötüleşme olursa Hepazec almayı kesiniz ve doktorunuza danışınız. 3 günlük tedaviden sonra belirtileriniz devam ederse veya tekrar ortaya çıkarsa Hepazec'i ikinci defa kullanmayınız ve doktorunuza danışınız. Aktif kömür kullanıyorsanız lütfen kömür aldıktan en az 2 saat sonra Hepazec'i alınız. Rifaksimin çok az miktarda bağırsaklardan emilebilir. Bu yüzden idrar rengini kırmızıya dönüştürebilir. Siklosporin gibi P-glukoprotein enzimlerinin işleyişini yavaşlatan veya durduran ilaçlarla birlikte kullanımının gerekli olduğu durumlarda dikkatli kullanılmalıdır. Varfarin ile rifaksimin birlikte kullanılması varfarin etkinliğini azaltabilir veya etkinliğini artırarak kanamaya neden olabilir. Varfarin kullanıyorsanız doktorunuz tarafından kan değerlerinizin kontrol edilmesi gerekebilir. Bu yüzden varfarin veya herhangi bir kan pıhtılaşmasını önleyici ilaç kullanıyorsanız doktorunuzu bilgi veriniz. Hepazec'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyeceklerle birlikte veya ayrı alınması etkisini değiştirmez. Hepazec 200 mg film tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Hepazec'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir.
Yaygın yan etkisi baş ağrısı, baş dönmesi, gaz, karında şişkinlik, kabızlık, karın ağrısı, ishal, acil tuvalete gitme ihtiyacı, bulantı, istemsiz ve ağrılı veya etkisiz ıkınma, kusma, ateş. Yaygın olmayan yan etkisi vücudun çeşitli bölgelerinde meydana gelen mantar hastalığı, pamukçuk, soğuk algınlığı, boğazın şişmesi, uçuk, içi sıvı dolu kabarcık, burun veya yutak iltihabı, kandaki beyaz kan hücrelerinde artış, kandaki monosit sayısında anormal artış, kanda nötrofil sayısının düşmesi, iştah kaybı, vücutta sıvı kaybı, uykusuzluk, anormal rüyalar, depresif ruh hali, sinirlilik, şiddetli baş ağrısı, his kaybı, uyuşma, uyuklama, sinüs, çift görme, şiddetli baş dönmesi, kulak ağrısı, kalp çarpıntısı, sıcak basması, kan basıncında artış, nefes darlığı, burun tıkanıklığı, öksürük, ağız veya yutak ağrısı, boğaz kuruluğu, burun akıntısı, hazımsızlık, mide bağırsak hareketliliğindeki bozukluk, üst karın ağrısı, salgılı kıvamlı dışkı, katı dışkı, dışkıda kan, dudak kuruluğu, tat almada duyu kaybı, kan test sonuçları, döküntü, kabarıklık, güneş yanığı, ciltte lekelenme, virüs kaynaklı döküntülü hastalık, sırt ağrısı, kas kasılması, çok sık ama azar azar idrara çıkma, fazla idrar yapma, idrarda kan, idrarda protein bulunması, sık adet görme, halsizlik, ağrı veya rahatsızlık, çevresel ödem, grip benzeri hastalık, titreme, soğuk ter, aşırı terleme. Bilinmeyen yan etkisi bakteriyel enfeksiyonlar, anormal kan testleri, karaciğer fonksiyon testlerinin normal aralığın dışında olması, vücudun ilaca karşı gösterdiği ciddi tepkiler, bayılacak gibi olma durumu, deride kızarıklık, kaşıntı, sulanma, kabuk bağlama, doku bozukluklarıyla kendini gösteren ve bulaşıcı olmayan bir deri hastalığı, en çok dudaklarda, dilde, göz çevresinde, yüz, boyun, kol, bacak, karın ve cinsel bölge derisinde görülen aniden oluşan ağrılı ve sınırları belli şişmeler, kaşıntılı pembe ya da kırmızı döküntüler olarak görülen deri iltihabı, kullanılan ilaçlara ya da bilinmeyen nedenlere bağlı olarak deride görülen yaygın kızarıklık veya pullanma, çoğunlukla diz altı kısmında bulunan kırmızımsı ve ağrılı topuklara neden olan cilt iltihabı, kurdeşen. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Hepazec 200 mg film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerisine bağlı olarak dozların miktarı ve sıklığı değiştirilebilir. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde tedavi süresi 3 günü geçmemelidir. Tedavi süresi doktor tarafından hastanın klinik cevabına göre belirlenmelidir. Tekrarlayan tedavi serilerinin gerekli olduğu vakalarda her bir tedavi serisi 20 ile 40 günlük ilaçsız dönemlerle ayrılmalıdır. Aralıklı tedavinin toplam süresi doktorunuz tarafından belirlenmelidir.
Önerilen doz akut mide-bağırsak kanalı enfeksiyonları ile turist ishali tedavisinde erişkinlerde her 8 saatte bir bir tablet. Kanda amonyum düzeyinin artmasında tedaviye yardımcı olarak ise erişkinlerde her 8 saatte bir 2 tablet. Diyare baskın irritabl bağırsak sendromu tedavisinde ise erişkinlerde 8 saatte bir 2 tablet. Uygulama yolu ve metodu ise film tableti blisterden çıkarınız ve bütün olarak bir bardak su ile yutunuz. Hepazec yiyeceklerle veya aç karnına alınabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, ilacın etkinliği ve güvenliği 18 yaşın altındaki çocuklarda kanıtlanmadığından 18 yaş altı çocuklarda kullanımı önerilmez. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı kişilerde rifaksiminin uygulanması ile ilgili deneyim sınırlıdır. Ancak tavsiye edilen dozlarda ilacın tolere edebildiğinin yüksek olduğu saptanmıştır. Hepazec'in saklanması. Hepazec'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.